Kuruluşundan bu yana göçmenlere yardımda bulunan Scalabrinian Missionary Sisters topluluğunun başkanı Başrahibe Neusa de Fatima Mariano, Afrika ve Asya'daki göçmenlerin yaşadığı sorunlara değindi ve dünya genelinde göçmenlerin %30'u 18 yaşın altında olduğunu vurgulayarak göç edebilmek için ailelerinden ayrılan çocukların sayısı bir hayli yüksek dedi.
Afrika ve Asya 5 göçmen çocuktan 3'ünü ağırlıyor. Dünya genelinde göçmenlerin %30'u 18 yaşın altında. Göç edebilmek için ailelerinden ayrılan çocukların sayısı bir hayli yüksek. Bu sözler, kuruluşundan bu yana göçmenlere yardımda bulunan Scalabrinian Missionary Sisters topluluğunun başkanı Başrahibe Neusa de Fatima Mariano tarafından dile getirildi. Başrahibe Neusa, bu gerçeği cemaatin kurucularından biri olan Peder Giuseppe Marchetti'nin ölüm yıl dönümünde hatırlattı. Giuseppe Marchetti 19. yüzyılın sonuyla 20. yüzyılın başı arasında Brezilya'ya okyanus geçişleri sırasında gemide bulunan göçmenlere hizmet verdi. São Paulo'da kimsesiz çocuklar lehine sayısız hayırseverin katıldığı bir çalışmaya hayat verdi ve kendini toplumun en savunmasız kesimlerine yardım etmeye adadı. Başrahibe Neusa, Peder Giuseppe Marchetti'nin verdiği hizmet ve kutsallık örneğinin çocuk göçmenlere özellikle yalnız ve terk edilmişlerce son derece önem taşıdığını belirterek, Scalabrinian Missionary Sisters cemaati 14 Aralık 2021'e kadar programlar, yenilikler ve yenilikçi girişimlerle Peder Marchetti'nin 125. ölüm yıl dönümünü andı.